Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lydia Astroloji ben Emriye. İkizler Dolunay'ından bahsedeceğim. on beş Aralık'ta gerçekleşecek olan İkizler Dolunay'ının şöyle etkilerinden bir bahsedelim arkadaşlar. Önce genel etkileri, sonra kısaca ülke gündemi, daha sonra burçları etkilerini anlattıktan sonra videoyu kapatacağım. Şimdi genel etkilerine baktığımızda bir kere ev, yuva, aile olmak, aidiyet hissetmek, belki biraz değer yargılarını sorgulamak, inzivada kalmak, bu noktalardan bizleri etkiliyor bu dolunay. Bu konularda düşünce kalıplarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, aynı zamanda bakış açınızı, bir ilişkiye, bir aileye, bir aidiyet hissetme duygusuna aramaya, bakış açınızı sorgulayacağınız bir dolunay olacak bu. Bilinçaltınızdaki toksik düşüncelerden, bilinçaltınızda size hizmet etmeyen düşüncelerden de aynı zamanda uzaklaşmanız gerektiğini vurgulayan bir dolunay olacak bu. Ve burayla çarpıcı bir yüzleşme yaşayacaksınız. İş ortamında değişikliğe gidebilirsiniz. İş ortamında belki farklı bir pozisyonda çalışabilirsiniz. Farklı bir şubesinde çalışabilirsiniz ya da iş değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar, trafikte ve seyahat ederken dikkatli olmanızda fayda var. Buralarda böyle birazcık aksamalar verebilir. Bu dolunayda yanlış anlaşılabilirsiniz. İkizler dolunayında kendinizi ifade ederken özellikle trafikte böyle kavgalardan, sürtüşmelerden falan uzak durmanızda fayda var sevgili arkadaşlar. Eğer ki natal haritanızdan böyle negatif etkilerde alıyorsanız özellikle iş hayatında böyle çok problemli bir dönemin başlangıcı olabilir bu dolunay. İşte problemler neyse bunları halletmeniz, bırakmanız, fark etmeniz için güzel bir dönem. Aslında fark edip bir an önce de aksiyon almanız için güzel bir dönem. Eğer kişisel haritanızda pozitif etkiler alıyorsanız da iş hayatında çok fazla yükselebilirsiniz. Doğru yerde doğru hamleleri yapanlar iş hayatında, kariyerinde önemli sıçrayışlar yaşayabilirler arkadaşlar. Bu ikizler dolunayıyla beraber. Ülke gündemine şöyle bir baktığımızda genellikle suç, ülke düşmanları ilgi, ile ilgili gündemler olabilir. Hukuk, yargı sistemiyle alakalı gündemler olacak. Bunların hepsi her videomda bahsediyorum. Böyle erken seçime doğru gidecek bir yolculuk. Aslında bunun sinyalleriyle alakalı her konunun hukuka, adalete ve erken seçime bağlanacağı bir ülke gündemiyle karşı karşıyayız. Hapishaneler, tutuklular, mahkemeler, böyle konular gündemde olabilir. Ee, ekonomik sebepli yabancı ülkelerle, dış ülkelerle anlaşmalar vesaireler gündemleri olabilir. Bunlar tartışılı, tartışılabilir ülke gündemiyle alakalı. Bunlarla alakalı birçok şey duyabiliriz arkadaşlar. Genel etkileri ve ülke gündeminden bahsettim. Şimdi burçlara şöyle kısaca bir değinelim. Bu ikizler dolunayın burçları etkileri nelermiş? Koç burçları üçüncü evinden alıyor. Tam da iletişimli burcunun iletişim evlerinden alıyorlar bu etkiyi. Yani yanlış anlaşılmalara, kendini ifade ederken zorlanmalara çok meyilli bir süreçtesiniz. Trafikte çok dikkatli olmalısınız. Öfke patlamaları, ani çıkışlar yapmamalısınız. Özellikle aksamalar olabilir. Medya, iletişim sektörüyle ilgileniyor iseniz konularla alakalı güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Ya da bu yönde, bu tarz ticaret, medya, iletişim, eğitim, öğretim buralarla ilgili meslekler yapıyor iseniz burada işte ilerlemek istediğiniz noktada önünüze çıkan taşları neler, bunları kendinizden uzaklaştırmanız için güzel bir fırsat olacaktır arkadaşlar bu ikizler dolunayı. Aynı zamanda genel olarak tüm ilişkilerde de bir dönüşüm yaşayacağınız, tamamen farklı bir perspektiften bakacağınız ilişkilere, birazcık daha ilişkilerde kendinizi sorgulayacağınız, kendi yerinizi sorgulayacağınız ve değer gördüğünüz, aidiyet gördüğünüz e, ilişki modelleri içerisinde olacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Boğalar ikinci evden alıyor bu etkiyi. Paranızı ve kaynaklarınızı korumanız gerektiğini daha çok vurgulayan ve harcamanızı kontrol altında tutmanız gerektiğini vurgulayan bir gökyüzü hakim. Kimi boğalarda mal, miras paylaşımı gibi gündemler olabilir. Bazı boğalar aile bireyleriyle bu sebepten birazcık gerilebilirler arkadaşlar. Özellikle ebeveynlerinizle. Yani bu, bu konuları halletmeniz gerektiğini vurgulayacak bir gökyüzü hakim. Kariyerinizde, eğitiminizde otorite figürleriyle çatışmamanızda fayda var. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Yanlış anlatmış olabilirsiniz kendinizi. Bu açıdan da bakabilmeyi bilmelisiniz bu dolunayla beraber. İkizler burçları birinci evinizden alıyorsunuz. Kendinizi aradığınızı, ne istiyorsanız, hangi konuda kendinizi ifade etmek istiyorsanız bunları bulacağınız bir noktada olacaksınız. Hem kendi içinizde hem çevrenizde, özellikle yakın çevrenizde ve iş hayatınızdaki çevrenizde böyle size iyi gelen, gelmeyen düşünceler veya insanları hayatınızdan uzaklaştırabilmeyi öğrenmeniz gerekiyor ve uzaklaştırmanız gerekiyor bu dolunayla beraber. Özellikle romantik ilişkilerle beraber tüm ilişki modellerinde farklı bir perspektiften bakacağınız, ilişkileri çok farklı değerlendireceğiniz, belki biraz fazla empat olabileceğiniz bir dönemde olacaksınız bu dolunayla beraber. Yengeçler on ikinci evinizden alıyorsunuz bu etkiyi. Zihninizin derinlerine doğru derin derin bir yolculuk yapacaksınız. Buraları arındırmanız gerekiyor. Burada size fesatlık oluşturan, size ilerlemenize engel olan hem kariyer hayatınızda hem finansal olarak paranızla alakalı böyle bu düşünceleri bir arındırmanız gerekiyor. Kendinizde öncelikle kendinizi iyileştirmeniz gerekiyor bu dolunayla beraber. Elbette ki size böyle sürekli bir şeyleri dikte etmeye çalışan gizli düşmanlarınızla da karşılaşabilirsiniz. Aslında ben senin iyiliğin için söylüyorum diyen insanların çok da iyiliğinize düşünmediğini fark, düşünmediğini fark ettiğiniz bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda gizli saklı olan ne varsa da bu dolunayla beraber ortaya dökülmeye başlayacaktır. E, karmik bir dönemde olacak bu yönden yengeç burçları. Aslanlar on birinci evlerinden alıyorlar. Hayalleriniz, hedefleriniz, bunları hayata geçirme noktasında neler yapmanız gerektiği ve neler yapmamanız gerektiğini tespit edip belki de bunları direkt başlatacağınız bir süreçte olacaksınız. Arkadaş çevrenizdeki toksik insanlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Yine aynı şekilde hani böyle yengeçlere söylediğim gibi ya ben senin iyiliğin için söylüyorum falan diyen insanlara bir bakın, gerçekten iyiliğinizi mi düşünüyor? Yapacağı hamlelerin, yapacağı manipülasyonların önüne bir set mi çekmeye çalışıyor bu cümleleri kurarak? Bunu bir iyi tespit etmenizde fayda var. Başak burçları kariyer evinizden alıyorsunuz. Kariyer hayatınızda hem çok şanslı olacağınız hem de riskli bir dönemde olacağınız bir süreçte olacaksınız. Merkür iletişimin gezegeni, İkizler Burcu'nun yöneticisi. İletişimde yanlış anlaşılabilirsiniz. Otorite figürleri tarafından kendinizi otorite figürlerine karşı doğru ifade edemezseniz, yanlış anlaşılırsanız işte bu noktada böyle çözülmesi zor bir takım kariyer hamleleri yapmak durumunda kalabilirsiniz. İstediğiniz noktaya çok ulaşamayabilirsiniz. Dilinizin kemiği olmayabilir. Bu süreçte buna dikkat etmenizde fayda var. Orta bunu başaran insanlar kendini doğru bir şekilde, kendini düzgün bir şekilde, hani istediği şekilde belki daha fazlasıyla kendini ifade edebilen başaklarda otorite figürleri tarafından takdir edilecekler. Ya iş hayatı, kariyer güzel gidiyor ama aile bireyleri tarafından da aile bireyleriyle de ebeveynlerinizle de gerilimli bir tarafta olacaksınız. Da birazcık çatışabilirsiniz. Belki kardeşler arasında, belki aile içerisinde gerekli o size gerçek gerekli olması gereken adalet sağlanıyor mu? Bunu sorgulayacağınız bir e, süreçte olacaksınız. Kimi başaklarda aile kurmak isteyebilirler. Yani evliliğe doğru tetikleyecek bir gökyüzü hakim sizleri bazı başaklar. Teraziler dokuzuncu evden alıyorlar bu etkiyi, bol bol seyahat veriyor ama aynı zamanda seyahatte aksamalar da olabilir. Seyahatte belki bazı seyahatleri siz dahil edebilirsiniz. Ani seyahatler planlayabilirsiniz ya da uzun zamandır planladığınız ama hayata geçiremediğiniz bazı yolculukları bu dolunayla birlikte yapmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Kimi terazilerde burada aşık olabilirler. Yepyeni bir aşkın içerisinde bulabilirler kendilerini. Bazı terazilerde eski aşklardan geri dönüşler alabilirler. Akrepler için zorlu bir süreç, miras, mal paylaşımı, ebeveynlerle sürtüşmeler, belki krizler, belki partneriyle olan evli akrepler için işte mal paylaşımı, mal dağıtımı, boşanma sürecindeyseniz yine bu konular birazcık sıkıntılı bir taraftan gelecek. Kendinizi doğru ifade edemezseniz ya da her şey sizin lehinizeyken öyle bir şey konuşursunuz ki bir anda aleyhinize dönüşebilir, dönebilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Mahkemeler böyle ya da adalet aradığınız her ne varsa bunlar konusunda birazcık ertelemeler olabilir. Yani gündeminizde daha çok neticeye mi neticeye mi derler ya, siz neticeye odaklanmak istedikçe böyle Hatice'lerde <laughs> dolanacağınız bir süreçte olacaksınız. Bu nasıl bir metafordu ama bu şekilde anlattım. Bu geldi aklıma. Evet sevgili yaylar, yedinci evinizden alıyorsunuz. Romantik ilişkiler mercek altında. Böyle sizi böyle sıkıştıra sıkıştıra gökyüzü, hani bu ilişkideki problemleri çöz. Bu da problem, şu da problem. Ya ben onu görmek istemiyorum, bunu görmek istemiyorum. Yani bunu problem olarak konuşmak istemiyorum dese de, deseniz de gökyüzü bir şekilde sizin karşınıza bunları çıkaracak. E, ilişkiler mercek altında bu dolunayla beraber zorlu bir dolunay alacak. İkizler burç, aman yay burçları için bu ikizler dolunayı.
Ya ciddi bir ilişkiye başlarsınız, ya ilişkiniz kuvvetlenir ya da ilişkiye veda etmek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Oğlaklara baktığımızda çalışma arkadaşlarınız arasında sivrilebilir, otorite figürleri arasında takdir görebilirsiniz ama kendinizi yanlış ifade eder. Bir de egonuza yenik düşerseniz burada birazcık sıkıntılı günler sizleri bekliyor sevgili oğlaklar. Sağlık, sağlığınıza, özellikle ruh sağlığınıza dikkat etmeniz, hemen böyle inzivaya çekilmeye meyilli olduğunuz bu süreçte ayakta durmayı bilmeyi başarabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Finansal olarak e, durumunuz, finansal durumlarınızı, para durumlarınızı iyileştirmek için güzel fırsatlar karşınıza çıkacak. Belki problem yaşadığınız olaylardan uzaklaşmak için böyle finansal konulara odaklanıp seversiniz. Paraya odaklanırsanız, onu değerlendirmeye odaklanırsanız bu dolunayı daha rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Önemli bazı bağlantılar da sağlayabilirsiniz finansal açıdan kendinize bu süreçte. Kovalar aşık mı oluyor? Kovalar eski aşklardan geri dönüşme alıyor. Eski aşklarıma dönmek istiyor ama kovalarda aşk var arkadaşlar. İlişkisi olan, evli olan kovalarda da ilişkiyi tazeleme e, gibi bir durum var. Belki çocuk gündemleri olabilir. Yani çocuk kararı alabilirsiniz ya da çocuğunuzun eğitimiyle, öğretimiyle alakalı gündemleriniz olabilir. Birçok kova finansal olarak kendilerini ispat edecekleri bir sürece giriyorlar bu dolunayla beraber. Balıklar dördüncü evinizden alıyorsunuz. Aile olmak, aidiyet hissetmek, inzivada kalmak ya da harekete geçmek arasındaki o derin çizgiyi aşabilmeyi başarabilmeniz gerekiyor. Köklerinizle barışmanız, artık eskiyi eskide bırakıp yeniye odaklanmanız, eskide yaptığınız hatalara ya da eskide yaşadığınız olaylara çok fazla takılıp kalırsanız ilerleyemeyeceğinizi söyleyen bir dolunay. Burada önemli olan burada e, yapmanız gerekeni yaptınız mı? Almanız gerekeni aldınız mı? Hedeflerinize giderken tüm bu derslerinizi aldınız mı? Birazcık bunları da sorgulayacağınız bir dolunay olacaktır. Eğer ki sınavı geçtiyseniz, geçerseniz burada mükafatınızı görürsünüz. Ama eğer ki bu sınavı geçemezseniz, sınıfta kalırsanız daha zorlu sınavlar balıkları bekliyor. Hele balık başak aksında bir ay düğümleri transiti başlıyor ki iki bin yirmi beşte. Burada işte zorlanabilirsiniz. O yüzden köprüden önceki son çıkışlar bunlar. İlerlemenize engel olacakları bırakıp kendinizi size fayda sağlayan şeyler içerisinde ve hedeflerinize kanalize olduğunuz noktada hedeflerinize ulaşmaya yardımcı olacak olaylar içerisinde bulundurursanız daha sağlıklı ilerlersiniz. Sınavlarınız da daha sert geçmez. Daha birazcık daha yumuşak geçer diyeyim. Evet sevgili arkadaşlar, benim sizler için dolunay videom bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İletişim için TikTok ve Instagram hesaplarım Lydia Astroloji açıklamalar kısmında, mail adresim bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında, aynı zamanda danışmanlık satın almak isterseniz de Shopier linkim açıklamalar kısmında. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.